Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'tan ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün sizlerle efsanevi oynayacağız. Sadece efsanevi oynayacağız. Bütün efsanevileri sıra sıra deneyeceğim. İlk önce arkadaşlar Spike'ımızı başlayalım. Spike'ı çok seviyorum ama en sevdiğim kostüm karanlık Lloyd Spike. Ha, yanlış yere girdim arkadaşlar. Tamam, bir şey olmaz, burada. Arkadaşlar bu videoya kısa oyunun sesini çok var. Arkadaşlar bu tam videoya 5 like gelirse yeni videolar gelecek arkadaşlar. Başlamış oyun. Ben de çok kastığı için ne çok gözükmüyor. Anlıyorsunuz. Hani ay çok korkuyorum arkadaşlar. Çok bayağı bir kasıyor arkadaşlar bende. O yüzden ay nasıl vurdu? Bana vurmak nedir la? Aa, vurdum ama ben de arkadaşlar. Öcümü aldım. Ondan öcümü aldım. Dedim ki sen hayırdır? Ölme ölme oğlum. Ölürsen var ya çıldırırım. Arkadaşlar biz tam bu maçı aldı. Oo, bombayla aldı. Bütün efsanevileri deneyeceğiz arkadaşlar. Bu video 13 dakika olacak. 13 dakika kaç olacak bilmiyorum. Ay aldım. Alışım muhteşem de kardeşim. Gördünüz mü nasıl aldım? Oo bak arkadaşlar. Biliyordum orada olduğunu. Hemen gideyim dedim. Aldım ilk oyun. Arkadaşlar Spike'ı denedik. Spike güzel bir karakter. Hem de çok güçlü bir karakter. Böyle görünüşü böyle arkadaşlar. Çok sevdiğim bir karakter. Çok seviyorum. Sıradaki savaşçımıza geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz ne o? Efsanevilerden Crow. Arkadaşlar ben bu kostümü sevmiyorum. Benden şu tam kostümü seviyorum ve ben burada ineceğim yine arkadaşlar. Çok güzel bir harita. Sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu tam video 5 like gelsin hele, 5 like. Bak 5 like çok istemiyorum. Çok da istediğim yoktu zaten. De. Oy oy oy. Ben aldım. Değil mi? Ben almamışım be aga be.
Sen gelme. Ölmedim. Crow'u çok seviyorum. Crow normal Brawl Stars'ta bende yok. Aga be. Kurumuş bazım. Ama yine arkadaşlar benim normal Brawl Stars'ta 38 tane karakterim var. Ve tam 15.000 kupayım arkadaşlar. Benden çok kupa olanlar yorumlara yazsın. Kaç bin kupa olduğunu söylesin. Normal Brawl Stars'ta ama. Ama normal Brawl Stars'ta. Brawl Stars'ta değil ismi neydi? Sen kesin. Ben aldım. Arkadaşlar ben aldım. Çünkü baklıydı. Sinir oldum adama. Neden oynamıyorsun acaba? Neden oynamıyor? Arkadaşlar Crow'da böyle çok güzel hareketi var. Ben bu Crow'u çok seviyorum arkadaşlar ya. Şu tam zinciri var ya, havalara havalara. Benden daha havalı. Baksana şu tam altın zinciri çok güzel. Havalısın. Bir de tam gözünde bir çizik var. Gözü de yara bandı. Çok güzel havalı bir Crow. Arkadaşlar gelecek böyle serilerimiz, yani videolarımız artık gelecek arkadaşlar. Eskiden çekmiyordum çünkü video bulamıyordum. Şimdi buldum. Sistem canınız sıkılmayın diye video çekiyorum bak. Video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geçmiş olsunuzu alırım. Neden diyorsunuz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar benim babaannem korona oldu. Ama tam benden korona değilim yani, korkmayın arkadaşlar. Geçmiş olsunuzu alırım arkadaşlar. Herkes benim babaanneme dua etsin. İnşallah geçer falan bir hafta. Yani İnşallah geçer diye dualarınızı alırım arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum. Dua edin babaannem iyileşsin arkadaşlar. Geçmiş olsunuzu alırım ve ben öldüm. Ve maçı galiba kaybettik. Evet arkadaşlar kaybettik. Bir şey olmaz. Ben tam bir daha oynayacağım arkadaşlar. Konuştuğum için bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım. Arkadaşlar geçmiş olsunuzu alırım. İnşallah dua edin arkadaşlar. Ben de dua ediyorum geçsin diye, babaannem koronası geçsin diye ben de dua ediyorum arkadaşlar. Siz de dua edin. Babaannem inşallah iyileşir. Hepinizin gözlerinizden, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim arkadaşlar. Ve tam bu videoya 5 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim için orada. Babaannem odada tek başına, yani televizyon odasında kısaca orada kalıyor arkadaşlar.
Gel buraya. Sen hayırdır lan? Ay tam öldürecektim. Kaçtı ya. Biz bunu alırız ha. Tek alırız. Çok güçlüyüz. Arkadaşlar yani ben korona değilim, tamam mı? Beni korona sanmayın arkadaşlar. Benim babaannem korona sadece. Aldım arkadaşlar be. Sinir oldum adama. Tamam, Leon denedik. Leon çok güzel bir karakter. Arkadaşlar Leon'u seven yorumlara yazsın. Çok güzel. Normal Brawl Stars'ta herkese çıksın. İnşallah bu videoya 5 like gelirse herkese istediği efsanevi çıkar İnşallah. Kostüm almadım. Bunu alacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. Dedim işte arkadaşlar ben de korona değilim. Yani haberin olsun. Babaannem korona sadece. Babaanneme geçmiş olsunuzu alırım ve tam dua edin inşallah geçer. Ben de her gün dua ediyorum. Geçmesini istiyorum ya. Üzülüyorum ya. O benim canım canım. Beni öldürmesen. Ben öldüm ya yani bence. Ay tam. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar korona çok kötü bir hastalık. Haberiniz olsun. Korona neden kötü bir hastalık biliyor musun? Çünkü adama yapıştığı an kurtulma şansınız 0.0 oluyor. Çünkü korona çok kötü bir hastalık. İnşallah hiçbiriniz kapmazsınız. Dua ediyorum hepinize. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse istediği efsanevi çıksın. İnşallah normal Brawl Stars'ta. Arkadaşlar. Tamam mı? Bu videoya beğeni atın. Siz de bir beğeni. Bu videoyu beğenmeyenler ayıp olur ya artık. Bir beğenin ya. Bir tam 5, bir tam kupamızı yapın ya. Ay ben öldüm ya. Arkadaşlar bu maçı galiba kaybedeceğiz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum yine. Kaybettik ya maçı. Baksanıza oğlum. Adamlar pro çıktı galiba. Arkadaşlar ben burada oynamak istemiyorum ya. Ben hemen tek hesaplaşmada oynayacağım ve çıkacağım arkadaşlar. Bu video arkadaşlar bu video 13 dakika 40 saniye olacak arkadaşlar.
Çok korkuyorum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar beni seven Allah için, bak Allah için beni seven yorumlara seviyorum yazsın. Seviyorum yazsın. Ben de hepinizi seviyorum. Beni sevmeyenleri de seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bu tam video 5 like gelirse istediği karakter çıksın. Amin. İnşallah. Bak kaç kere dedim bak. Bak tam kaç kere dedim. İstediği karakter çıksın. Amin. Amin. Ben burada. Amin inşallah istediği karakter çıksın ve mutlu olsun. Ananus var 15. Arkadaşlar ben normal Brawl Stars'ta 15.000 kupayım. Ama 38 tane karakterim var. Yani büyük bir hile. Oo, iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu. Can basamadım arkadaşlar. Üzüldüm mü? 0 kupa aldık arkadaşlar. Sandy'yi artık denemek istemiyorum. Sandy'yi beğenmiyorum. Sandy de böyle çok havalı, çok da uykulu bir karakter. Sevmiyorum çok. Sıradaki savaşçımız Amber'mış arkadaşlar. Amber'ın bu kostümünü hiç sevmiyorum. Amber De La Vega'yı çok seviyorum. Yorumlara yazın. Sevenler kalp atacağım onlara. Çok seviyorum hepinizi. Arkadaşlar normal Brawl Stars'ta kaç bin kupa olduğunuzu yazın yorumlara. Tamam, hepinizi çok seviyorum ben. Kaç bin kupa olduğunuzu yazın yorumlara. Adam ölmüş. İyi ki de ölmüş ya. Benim yükümü çalmış arkadaşlar. Bak bir daha diyorum. Kaç bin kupa olduğunuzu yorumlara yazın. Benden büyüksünüz. Size aferin diyeceğim. Ve tam normal Brawl Stars'ta kaç tane karakteriniz var? Bak ben normal Brawl Stars'ta 35 bin diyorum ya. 15.000 kupayım arkadaşlar. 15.000 kupayım. 38 tane karakterim var. Siz tam kaç kupaysınız? Kaç tane karakteriniz var? Yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Bilmek istiyorum yani ben bunları. Ben bunları bilmek istiyorum. Benim hakkım yok mu? Üzüldüm ben. Aga be. Derdim olsun.
Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hayır. Leon beni öldürdü ya. Üzüldüm. Arkadaşlar, Amber da böyle arkadaşlar. Son karakterimiz Meg'i deniyoruz arkadaşlar. Ve tam tam videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen ben bir Meg'i deneyeyim arkadaşlar. Meg'in kostümü yok. Aga be. Meg'e Agabe yazın. Yorumlara Agabe yazın. Çünkü kostümü yok. Supercell getirecek inşallah. Getirsin. Herkesin kostümü var ama sadece Meg'in yok. Aga be. Bir de baş. Yo yo, herkesin kostümü var, evet. Ha, bir de arkadaşlar, Grom'un kostümü yok, evet. Grom'la Maggie'nin kostümü yok arkadaşlar. Üzüldüm. Agabe yazın yorumlara. İkisinin de Agabe yazın. Bana vurmak suçtur. Hayır. Öldürdüler beni, düştüm. Arkadaşlar, ben Meg'i çok denemek istemiyorum. Meg böyle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videomuzun sonuna gelelim. Bu tam videoya 5 like gelsin. İnşallah istediği karakter çıksın ama Brawl Stars'ta. Ve tam babaanneme dua edeyim. Babaannem korona olduğu için ben de dua ediyorum. İnşallah iyileşir. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü bu video kısa olduğu için Meg'i çok deneyemedim. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.